Merhabalar, ben Nör. <laughs> Yani normalde bu video başlarken aklımda hiç böyle şeyler yoktu. Normalde Dream'le açtık diye Grim görevlerine gidecektim. E gittim de yani böyle olmasını beklemiyordum. Neyse, bu videoda şunlar oluyor. beş tane tılsım açtık, krallığın sonuna gittik, ahmakların arenasına gittik ve en sonunda da Grim görevine gittik. Gittik derken yapmadık, sadece görevi başlattık. Vallahi bu dediğim şeyler dışındaki şeyler de olabilir, yani hiç hatırlamıyorum. Neyse, videoya geçelim. İlk olaraktan duvarda bulunan gizli bir açıklıktan bir yere girdim. Ve burada bu videonun ilk tılsımını buldum. Düş kalkanı denilen bu tılsım leş gibi bir tılsım. Olayı etrafımızda bir tane kalkanın dönmesini sağlıyor. Eğer ki düşmana değerse hasar verip kalkan kapanıyor. Eğer ki bir düşman atışına değerse onu bloklayıp kapanıyor. Zamanla tekrar açılıyor ancak etrafımızda döndüğü için genelde atışları dodge'luyor. Bu da bloklama görevini yerine getirememesine neden oluyor. Neyse, bundan sonra başka bir tılsım için bir mezarı kırdım. Neyse, burada birçok tuzağa düştükten sonra tılsımı buldum. Ruh Yiyen isimli bu tılsım, ruh yakalayıcı tılsımının gelişmiş hali gibi. Kısaca vurduğumuzda topladığımız ruhun sayısını abartı derecede arttırıyor. Ve birçok tuzaktan sonra burayı buldum. Buradan Gözyaşı kentine, oradan da Kral Durağı'na erişim sağladım. Bir de bilgi olsun, aşağıda kullanılmayan Geyik Yolu istasyonundan krallığın sonuna gidebilirsiniz.
Choco le kerek bis.
Yeterli param olmadığı için haritayı alamadım. Neyse, krallığın sonundan bahsetmek gerekirse gördüğünüz gibi parkurlarla dolu ve tutunamazsan en aşağıya kadar düşebileceğiniz bir yer. Bu yüzden de tehlikeli ve sinir bozucu. Bu düşüşten de anlayabileceğiniz gibi. He, sinir bozucu olmasının yerine bundan daha ziyade şurada gördüğünüz böcek. Bunlarla uğraşmak o kadar sıkıntı ki. Üçlü atıyorlar ve aimbot açmış gibi sıkıyorlar. Neyse, bu yolun sonuna geldiğimizde ise iğne ustası Oro ile karşılaşıyoruz. Bu iğne ustalarından çeşitli yetenekler öğrenebiliyoruz. Şimdi olacağı gibi. Ancak burada ufak bir fake yiyorum. Çünkü Oro bizden sekiz yüz Geo istiyor. Ve benim de o kadar param yok.
Gequal nedoka.
Sonrasında buradan çıkıp diğer tarafa gidiyorum. Orada gizli bir tılsım var. Ve burada uzun uzadıya verdiğim uğraşlar sonucunda tılsımı alıyorum. Hızlı darbe isimli bu tılsım vuruş hızımızı dolayısıyla da hasarımızı arttırıyor. Ardından uzunca bir yol gidip hep ahmakların arenasına varıyorum.
Opuro chirim.
Burası para ve çeşitli ödüller karşılığında dövüşebildiğimiz bir yer. Ve ben de tılsımlarımı ayarlayıp bir dövüş açıyorum.
Ve bitti. Buradan bir tane tılsım çentiği ve bin geo kazandık. Tılsımlarımı ayarlayıp yola çıkıyorum. İğne ustası Oron'un yanına tekrar gidiyorum. Ve iğne becerimi öğreniyorum.
Huh? Ganama churu. Gaso!
Kısaca saldırı tuşuna basılı tutarken atılım yaptığımızda güçlü bir saldırı yapmamızı sağlıyor. Ardından toz ağızı ve oradan da oyuna başladığımız yere geri gittim. Burada unuttuğumuz bir tılsım vardı. Onu almak için buradayız. Yenilenlerin Hiddeti isimli bu tılsım bir kalbimiz kaldığında hasarımızı yüzde yetmiş beş arttırıyor. Hızlı bir şekilde boss kesmek için iyi olsa da benim gibi güvenilir oynamaya çalışan kişiler için çok da tercih edilebilir bir tılsım değil. Neyse, sonrasında buradan yukarıya çıktım. Uluyan Kayalık isimli bu yerde ne işimiz var derseniz, bir iğne ustası Mato'yu bulacağız ve iki tane de yeni tılsım açacağız ki bunlardan bir tanesi benim favori tılsımımdır. Ve burada iğne ustası Mato'yu buldum. Bu yetenek ise şöyle çalışıyor. Ben burada dönüşü yarım kesiyorum ancak kesmeden de yapabilirsiniz.
Johnny'nin İnayeti isimli bu tılsım tüm beyaz kalplerimizi alıp yerine birazcık daha fazla mavi kalp koyuyor. Ancak mavi kalpler doldurulamadığı için çok da kullanışlı bir tılsım değil. Sonrasında aşağıya iniyorum ve kırılabilir bir bölge görüyorum. Burayı kırdığımda ise ve Grim'i çağırdık. Sonrasında bir tane daha tılsım almak için aşağıya iniyorum. Burası aşırı sıkıcı. Ve baldur kabuğunu bulduk. Bu tılsım can yenilerken hasar almamızı engelliyor. Ve ardından toz ağıza geri döndüm. Ancak nedense ata böcek yerinde değildi.
O, Chiteri.
Görebileceğiniz üzere ikimiz de şaşkınız. Neden mi? Çünkü bu devirde hala çadırda yaşayan insanlar var. Ve çadırdan içeri girdiğimde
Volente. Gorema. Kosumen.
Evet, artık oyundaki favori tılsımım olan Grimmchild'ı açtık.
Baba Gondala.
Ancak Grimm'in de dediği gibi Grimmchild tek başına güçsüz. Güçlenmesi için öz toplamamız gerekiyor. Öz dediğim şeyleri görebilmek için Grimmchild'ın takılı olması gerek. Grimmchild takılırken map'te özler gözüküyor. Her neyse. Bir sonraki bölümde Grimm'in görevini yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Nör.